Merhaba değerli takipçilerim, sevgili takipçilerim. Sizlere bugün bir video tanıtımı yapacağım ve bu video tanıtımında İzmir Tire TOKİ yeni etap, yani yeni yapılan 3. etapın mutfak tadilatı ile ilgili. Şimdi arkadaşlar bir dakika kadar bir konuşma yapacağım. Bu konuşmamı lütfen iyi dinleyin. Arkadaşlar biliyorsunuz bu TOKİ'deki binaların iç kısımlarındaki işçilik ve tadilatlar zamanla eskidiği ve yıprandığı için herkes bütçesine göre yaptırıyor. Mutfak, banyo, yer karoları gibi. Bu Tire TOKİ'deki evler çok güzel fakat işçiliği çok zayıf olduğu için benim de şansıma mutfağım çok kötü çıktı ve defalarca su baskını oldu. Birkaç defa tamir yaptırdık, olmadı ve bu Tire'deki mobilyacılardan birkaç defa teklif aldım. Hatta birinden geçen yıl bir teklif aldım. Geçen yıl 15 bin liraya anahtar teslimi bir yapı olacaktı. Mutfakta tadilat olacaktı. Birazdan zaten göreceksiniz mutfağın eski halini ve yeni halini. Video biraz uzun olabilir ama sonuna kadar seyretmenizi özellikle rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu yıl 2025 yılında bir mobilyacıyla pazarlık usulü anlaştık. Sözleşmemizi yaptık. Sözleşmemiz şuydu. Hiç hatasız anahtar teslimi, mutfağımızın tadilatı. Mutfağımızın tadilatından ne olacaktı? Mutfağımızın tadilatında arkadaşlar mutfak, eski dolaplar, yeni dolap, eski dolaplar alt üst tamamen kaldırılacak. Su tesisatı yenilenecek, elektrik tesisatı yenilenecek, alt dolaplar yenilenecek, üst dolaplar yenilenecekti. Sözleşmemiz buydu. Sıfır hatasız olarak yapılacaktı. Ve malzeme birinci sınıf MDF'den yapılacaktı. Ustayla anlaştık ve 60 bin liraya pazarlık yapıldı ve 20, 20, 20. Önden 20, iş bitiminde 40. Şimdi sizlere göstereceğim mutfağımız bu şekilde arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. İlk önce de alttan başlayalım. Şöyle.
Şöyle gösterelim. Arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde bu videoyu izleyin. Videomuzu çok dikkatli izleyin. Şimdi bu bizim mutfağımız, anahtar teslimi yapılan mutfağımız. Ustamız geldi. 3 defa ölçü aldı ve anahtar teslimi bizim mutfağımızı yaptı. Her şey yeniden sıfırdan yıkıldı, yeniden yapıldı. Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Şöyle uzatmayın fazla. Bu şekilde yapıldı. Evet. Bu mutfak şu anda arkadaşlar sıfır. Anahtar teslimi yapıldı. Şimdi ben sizlere şunu sormak istiyorum. Burada bir görüntü görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Ve devam edelim. Devam edelim. Lavabomuzı görüyorsunuz. Lavabomuz taş. Mermerden yapıldı. Ben öyle söyleyeyim yani gerçek adını bilmiyorum. Kimseyi de yanıltmış olmayın. Ankastremiz bu şekilde kuruldu. Şimdi arkadaşlar bu videoda çok dikkat edin. Size bazı ayrıntılar göstereceğim ve orada videoyu durduracağım. Bakın iyi dikkat edin. Yani sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar mutfağımız bu şekilde yapıldı. Bize teslim edildi. Şimdi bu mutfağımız arkadaşlar ustamız bize sıfır anahtar teslimi ve hatasız olarak yapacaktı. Şimdi ben burada mutfakta burada 3 tane hata var. Bir tanesi çok önemliydi. Ama burada ben söylemeyeceğim. Siz değerli takipçilerimden videoyu izleyerek mutfaktaki 3 tane hatayı bulmanızı önemli ve önemli rica ediyorum. Önemli ve önemli rica ediyorum. Ve yorumlara yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Burada ben hiçbir firmayı, yaptırdığım arkadaşı Karalamak, işçiliğini sorgulamak gibi bir amacım yok. Ben anlamam ama bir kullanıcı olarak ben bunları tespit ettim. Kendisine söyledim. Kendisi de evet hata yaptım dedi. Ama bu hatayı telafi edilebilir miydi? Evet, edilebilirdi. Fakat arkadaşlar bu işlemler yapıldıktan sonra tekrar buralar yeniden yıkılıp yeniden ölçü alınması bayağı bir zaman alacağı için biz bunu bu şekilde kabul ettik. Şimdi sizlere soruyorum. Bu iş dört dörtlük anahtar teslimi yapılmış, teslim edilmiş mi? Yoksa hatalı olarak mı teslim edilmiş? Siz bir kullanıcı olsanız ne diyeceksiniz? Bu konuda sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Burada hiçbir kimseyi karalamak, rencide etmek amacım da değil. Ama benim bir sözleşmem vardı. Hiç hatasız sıfır olarak anahtar teslimi yapılacaktı. Ama maalesef bu şekilde bir teslimat oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videom sonuna kadar izleyin ve arkadaşlar izledikten sonra da yorum ve beğenilerinizi ihmal etmeyin. Ayrıca kanalımıza da abone olursanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar bu mutfağa anahtar teslimi yapan Tire'deki mobilyacı arkadaşımızın mobilya ismini yorumlar bölümünde değil, açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. Yaklaşık videomuz 8 dakikaya yakın bir video oldu. Sizleri bu kadar tuttuğum için çok çok özür dilerim. Allah'a emanet olun. Saygılar, hürmetler.